Einstein konferanslarına hep özel şoförüyle gidermiş. Yine bir konferansa gitmek üzere yola çıktıkları bir gün şoförü Einstein'a, "Efendim, uzun zamandır siz konuşmanızı yaparken ben de arka sıralarda oturup sizi dinliyorum. Ve neredeyse söyleyeceğiniz her şeyi kelimesi kelimesine biliyorum" demiş. Einstein gülümseyerek ona bir teklifte bulunmuş. "Peki" demiş, "şimdi gideceğimiz yerde beni hiç tanımıyorlar. O halde bugün palto ve şapkalarımızı değiştirelim. Benim yerime sen konuş, ben de arka sırada seni dinlerim." Şoför gerçekten çok şahane ve başarılı bir konuşma yapmış. Ve sorulan bütün soruları doğru cevaplamış. Tam yerine oturacağı sırada bir kişi o güne kadar konferanslarda sorulmamış ağır bir fizik sorusunu sormuş. Şoför hiç duraksamadan soruyu soran kişiye dönüp, "Böylesine basit bir soruyu sormanız gerçekten de çok garip bayım" demiş. Sonra da salonun arkasında oturan Einstein'ı işaret ederek şöyle cevap vermiş. "Şimdi size arka sırada oturan şoförümü çağıracağım ve sorduğunuz soruyu göreceksiniz, o bile cevaplayacak." Sonuç olarak ne diyelim? Akıllı insanlar akıllı insanlarla çalışır.